Merhaba, bu videoda H S C Studio programında Predefined Variable sayfasını inceleyeceğiz. Predefined Variable sayfası proje ağacında Variable sayfasının altında bulunur. Bu sayfada Pulse üç C N C kontrolcünün ana yazılımında tanımlanmış değişkenler bulunur. Bu değişkenleri giriş ve çıkışları devreye alırken ve arayüz tasarımlarında çok fazla kullanacağız. Bu videoda değişkenler gruplara ayrılacak ve sonraki videolarda da bu gruplar detaylı olarak açıklanacaktır. Şimdi bu sayfayı tanıyalım. Tanımlayıcı sütununda değişkenlerin isimleri, adres sütununda değişkenlerin adresleri ve yorum sütununda da değişkenlerin açıklamaları bulunur. Bu değişkenler isimlerinin başındaki kısaltmalara göre gruplandırılmıştır. Örneğin ismi dint ile başlayan değişkenler otuz iki bitlik sayısal işaretli değişkenlerdir. Sayfayı aşağıya doğru devam ettiğimizde ismi X ile başlayan değişkenler dijital giriş değişkenleridir ve bir bitlik değişkenlerdir. Eğer değişkenlerin adreslerinde nokta varsa bu o değişkenin bir bitlik bir değişken olduğu anlamına gelir. İsmi C ile başlayan değişkenler giriş çıkışları devreye alırken dahili P L C yazılımında bilgi amaçlı kullanılan değişkenlerdir. Bu cümlede dahili P L C ile kastettiğimiz Pulse üç C N C kontrolcünün giriş ve çıkışlarını özelleştirmek için kullanılan ve ladder diyagram diliyle programlama yapılabilen alandır. Bundan sonra bu alan için dahili P L C tanımını kullanacağız. Örneğin C alt A L M biti sistemde alarm olduğu bilgisini verir. Bu biti kullanarak bir çıkışı set ya da reset edebiliriz. İsmi W ile başlayan değişkenler on altı bitlik sayısal değişkenlerdir. İsmi M B ile başlayan değişkenler M P bir makine panelindeki butonları temsil eder. Örneğin M B alt E S P biti makine panelindeki acil stop butonunu temsil eder. İsmi Y ile başlayan değişkenler Pulse üç C N C kontrolcünün dijital çıkışlarıdır. İsmi A ile başlayan değişkenler de Pulse üç üzerindeki analog çıkış değişkenlerini temsil eder. İsmi P ile başlayan değişkenler dahili P L C alanından C N C çekirdeğine gönderilen değişkenlerdir. Bu değişkenler de yine dijital giriş çıkışları devreye alırken kullanılır. Örneğin P alt J P X bitini kullanarak X eksenini pozitif yönde hareket ettiren bir joystick girişi devreye alınabilir. İsmi M L ile başlayan değişkenler M P bir makine panelinin butonları üzerindeki ledleri temsil eder. İsmi int ile başlayan değişkenler dahili P L C alanında kullanılan kalıcı on altı bitlik sayısal değişkenlerdir. İsmi S T R ile başlayan değişkenler de Pulse üç içerisindeki string türündeki değişkenleri temsil eder. Sayfa yine otuz iki bitlik değişkenlerle devam ediyor. Bu grupların açıklamaları diğer videolarda yapılacaktır. Bu video bu kadardı. Herkese iyi çalışmalar.